Akromegali insanın hayatını çok güçleştirebilen ve nadir görüldüğü için de hastanın zaman zaman kendisini yalnız hissetmesine neden olan bir rahatsızlıktır. Ancak ekibimle beraber size yardımcı olmak için yanınızda olduğumu bilmenizi isterim. İlk olarak akromegalinin vücudunuz üzerindeki etkilerini ve bu etkilerin neden oluştuğunu anlatmak istiyorum. Ne kadar çok bilgiye sahip olursanız tedavinizle ilgili en doğru kararı vermek için o ölçüde hazırlıklı olabilirsiniz. Akromegali adı Yunanca uzuv anlamına gelen akro ve hastalığın en çok görülen belirtilerinden biri olan el ve ayaklarda büyümeyle bağlantılı olarak büyük anlamına gelen megali kelimelerinden türetilmiştir. Akromegali en sık orta yaşlı kadın ve erkeklerde görülmektedir. Dünya çapında milyonda 60 kişi bu hastalıktan etkilenmekte, her yıl milyonda 3 yeni olgu bildirilmektedir. Akromegali olgularının neredeyse tamamına hipofiz bezindeki iyi huylu selim bir tümör neden olmaktadır. Bu tümör adenom diye adlandırılır. Hipofiz bezi beynin alt kısmında gözlerin orta arka noktasında bulunan fasulye büyüklüğünde bir bezdir. Vücudun büyümesini ve gelişimini kontrol eden büyüme hormonu da dahil bazı hormonlar salgılar. Akromegali hastalarında hipofiz adenomu çok fazla büyüme hormonu ve insülin benzeri büyüme faktörü yani IGF-1 diye adlandırılan bir hormon salgılamaktadır. Karaciğerde üretilen bir hormon olan IGF-1 kemiklerin ve dokuların büyümesine neden olur. Aşırı salgılanan bu hormonlar ellerde, ayaklarda ve yüzde büyümeye neden olur. Bazı olgularda adenom göz sinirlerine bası yapabilecek kadar büyüyebilmektedir. Bunun gerçekleşmesi hastada şu belirtilere neden olur. Uzak görüş kademeli olarak azalır. Bu durumun kötüleşmesi halinde hasta yalnız tam önündeki nesneleri görebilir hale gelebilmektedir. Özellikle de adenom büyürken görüşte bulanıklık olabilir. Renk algısında değişiklikler olabilir. Çoğu adenoma tek bir hipofiz hücresindeki gen değişikliği neden olmaktadır. Bu gen hipofiz hücreleri arasında iletişimi düzenlemekten sorumludur ve bozulması durumunda hipofiz hücrelerinin kontrolsüz bir biçimde bölünerek çoğalmalarına neden olabilmekte ve bu kontrolsüz hücre bölünmesi ve çoğalmasının sonucu olarak da adenom gelişebilmektedir. İki tür adenom bulunmaktadır. 1 santimetreden daha küçük olan mikroadenomlar, 1 santimetreden daha büyük olan makroadenomlar. Görme kaybı ve daha ciddi belirtilerin gelişmesine genellikle makroadenomlar neden olmaktadır.
Hipofiz adenomları dışında pankreas, akciğer ve böbrek üstü bezi tümörleri nedeniyle de akromegali oluşabilmektedir. Bu tümörlerde büyüme hormonu ya da büyüme hormonu salgılanmasına yol açan başka bir hormonu üretebilmekte, neticede hipofiz bezi daha fazla büyüme hormonu salgılayabilmektedir. Ayrıca nadir görülen bazı kalıtsal hastalıklar da akromegaliye neden olabilmektedir. Bunlar arasında McCune-Albright sendromu, multiple endokrin neoplazi tip 1, ailesel akromegali, Carney sendromu sayılabilir. Çoğu hastada erken belirti görülmediğinden ve genellikle tanı konmayıp tedavi de uygulanmadığından akromegali ilerleme eğilimi göstermektedir. Ayrıca bazı akromegali hastalarında erken görülen bazı belirtiler başka hastalıklarla karıştırılabilmektedir. Bunun sonucu olarak birçok hastaya belirtiler kötüleşmeye başlayana kadar 10 yıl ya da daha uzun bir süre tanı konamamaktadır. Akromegali tanısı büyük olasılıkla laboratuvar tetkiklerinizde büyüme hormonu ve insülin benzeri büyüme faktörü ya da IGF-1 düzeyleriniz yüksek çıktığı için konulmuştur. Büyüme hormonu IGF-1 üretimini arttırdığından büyüme hormonu fazla üretildiğinde kandaki IGF-1 düzeyi de yükselmektedir. Bu nedenle IGF-1 düzeylerinde anormallik tespit edilmesi de bir adenomun varlığına işaret ediyor olabilir. Laboratuvar tetkiklerinde büyüme hormonu ve IGF-1 düzeylerinize bakılmasına ek olarak hipofiz tümörü aramak amacıyla radyolojik tarama veya glukoz toleransı tetkiki yapılmış da olabilir. Akromegalinin birçok belirtisi bulunmaktadır. Ancak bunların ortaya çıkması genellikle yıllar alır. Diğerlerinin yanı sıra görülen belirtiler arasında vücut kıllarında sertleşme ve deride kalınlaşma, kemik büyümesine bağlı yüzde değişiklikler, kalp, dudaklar, burun ve dilde büyüme, yorgunluk ve güçsüzlük, eklemlerde ağrı, görme bozuklukları, kol ve bacaklarda tuhaflık hissi ve güçsüzlük de yer alabilir. Akromegali sonucu başka hastalık ve rahatsızlıklar da oluşabilmektedir. Bunlar arasında kalp hastalığı ve kalp büyümesi ki gerçekten de akromegali hastaları için ciddi risk oluşturabilmektedir. Kolon polipleri ve kolon kanseri, diyabet yani şeker hastalığı, Yüksek kan basıncı, kemik erimesi, inme, uyku sırasında nefes alıp vermenin defalarca kesintiye uğradığı bir rahatsızlık olan obstrüktif uyku apnesi sayılabilir. Daha ciddi olan bu komplikasyonlar zaman içerisinde kademeli olarak gelişmekte ve tedavi edilmezlerse yaşamı tehdit eder boyuta ulaşabilmektedir. Bu nedenle her belirtiyi fark eder etmez hemen bana bildirmenizi rica ediyorum. Unutmayalım ki akromegali tedavi edilebilen bir hastalıktır. Yaşam kalitenizi arttırabilecek, hatta daha uzun yaşamanıza yardımcı olacak tedavi seçeneklerini birlikte inceleyebiliriz. İhtiyacınız olan tedaviyi size sağlayabilmemiz için işbirliği içinde olmamız işte bu nedenle büyük önem taşıyor. Bir sonraki bölümde bazı tedavi seçeneklerini detaylıca ele alacağız.